Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler, merhaba. Bugün yine Ali Kerem'le birlikte mutfaktayız. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ne yapacağız Ali Kerem bugün?
Mantar çorbası.
<laughs> Hayır, mantar çorbası değil. Yer elmasıyla karnabahar yapacağız.
Brokoli.
Kremalı yer elması karnabahar çorbası yapacağız. Kış günlerinde afiyetle içebileceğiniz sağlıklı mis gibi bir çorba yapacağız Ali ile. Değil mi babacığım?
Evet.
Sen çorba, en sevdiğin çorbayı söyle bana.
Yoğurt çorbası.
Vay. Yoğurt çorbasını.
Ve mercimek.
Mercimek ve yoğurt çorbası Ali Kerem'in favorilerinden. Bana sorarsanız ben tarhanacıyım. Mercimek ve tarhanaya bayılırım. Ama bu tarz çorbaları da içmekten keyif alırım. Klasiğin dışında çorbalardır. Krema bazlı ya da süt bazlı yapabilirsiniz. Neler var malzeme önümde? Unum var. Haşlanmış karnabaharım var. Açık söyleyeyim, bunlar biz daha önce haşlamıştık, elimizde kaldı. Dedik ki ne yapalım bunları? Çorbaya çevirelim dedik. Yer elması var. Geçen pazardan yer elması aldım. Çok hoşuma gitti. Bununla da birleştirelim. Rahmetli babam böyle yer elmasını çatır çutur yerdi. Biz de kültür olarak çocukluğumda hatırlıyorum. Meyve tabaklarının yanına koyarlardı yer elmasını. Gerçekten çiğ olarak da tüketmek inanılmaz güzel. Denemeyenler varsa pazara gittiğinde yer elması alıp tadına baksınlar. İnanılmaz güzel bir üründür. Şimdi Ali'cim ocağın altını açalım.
Ben de baktım. Ben de baktım tadına. Çok güzel yer elması.
Değil mi?
Evet.
Mesela Ali Kerem de çok sevdi bunun tadına. Al bir parça da sen. Tadı çok güzel değil mi?
Evet.
Hafif böyle şekerli. Hem sağlıklı hem de fresh, böyle soğuk, taze taze insana mutluluk veriyor.
Soğuk.
Şimdi bu soğanı gelişi güzel doğra. Elini koruyarak yemeklik doğrayacaksın. Vay, görüyor musunuz pençeyi? İşte bu yaşta öğrenirse insan elini koruyarak. Hep elini koruyorsun. Aferin sana. Baş parmağına da dikkat et. Güzel. Evet, çok güzel. Aferin sana. Yavaş, acele etme. Çok güzel. Tamam. Şimdi bana ver. Ben de onu biraz küçülteyim. Püre bir çorba olacağı için püre yapacağız. Onun için de gelişi güzel doğruyorum. Yemeklik doğramaya ihtiyaç yok. Şöyle buna yarım piyazlık denir. Ali Kerem böyle böldüğü için yarım piyazlık diyebiliriz buna literatür olarak. Yarım piyazlık doğradık. Ali'cim şimdi senden bir ricam var. Tencerenin içerisine yağı koyuyorum bir miktar. Ortalama böyle 3-4 yemek kaşığı dostlar. Soğanı tencerenin içerisine atabilirsin. Al soğanları tencerenin içerisine at. Elini yakmadan. Tamam mı?
Alev çıkmaz değil mi?
Hayır, korkma. Korkma. Çok üstten sallamana gerek yok. Hadi bakayım. Korkma diyorsam korkma. Aferin sana, işte böyle. Onları da at.
Böyle dipte bunlar kaldığı zaman bak şöyle yapabilirsin. Parmaklarınla birleştir şöyle. Görüyor musun? Aç avucunu. Bekle, bekle, bekle.
Gözüm yandı.
Olsun. Mutfakta bunlar oluyor. Getir bakalım. Bekle. Hiç kalmasın. Hepsini atalım babacığım. Şimdi at içine. Aferin sana. Çok güzel. Patatesleri de at babacığım. Ali Kerem benim yeni çırağım. <laughs>
Gözüm yanıyor.
Ya bir şey olmaz. Olur arada mutfakta öyle şeyler. Dostlar, soğan ve sarımsak birlikte kavrulurken ben hemen sarımsakları doğruyorum. 3 diş de sarımsak ekleyeceğim. Bu tarz kalan sebzeleriniz olursa püre çorbalar yapmak gerçekten hem çok pratiktir hem de çok sağlıklıdır. Onun için elinizde kalan malzemeleri değerlendirmek istiyorsanız mutlaka böyle çorba yapabilirsiniz. Özellikle bu karnabahar, brokoli haşlanmış biraz zor tüketilen sebzeler. Biz haşlanmış yemeği de sevdiğimiz için bazen kalıyor böyle. Kaldığı zaman hiç kafanızı yormayın. Atın tencerenin içerisine, soteleyin. Malzemelerini ekleyin. En son kaynadıktan sonra da blenderdan geçirin. Oldu bitti. Hadi bakalım.
Hiç bu kadar yanmamıştı.
Çok mu yandı? Elini mi sürdün yoksa? <laughs> O benim kuzum. Hadi hadi devam. Aferin, ekle. Hepsini ekle. Bu karnabaharları doğramaya ihtiyaç yok. Hani tek tek doğramaya uğraşmayacağım. Zaten içerisinde atıp bir şey olmaz babacığım, alırım ben.
Düştü.
Devam et sen, ekle. Hiç korkma. Elini yakmadan. Aferin. Koy bakalım içine. Çok güzel. Devam et. Bir müsaade et bana. Devam et babacığım. At bunun içine. Mis gibi kokular çıkmaya başladı.
Benim de gözüm yanmaya başladı.
<laughs> Mutfakta olur öyle şeyler. Elini sakın sürme gözünün içine, yanar, daha çok yanar.
Tamam.
Şimdi babacığım gel bakalım. Ne yapıyoruz? Sen de öğren bir yandan. Soğanı, sarımsağı, patatesi ve yer elmasını güzel bir şekilde önce kavuruyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Birazcık kavrulduktan sonra, o karamelize tadı çıktıktan sonra da karnabaharı haşlanmış malzemeleri ekleyeceğiz. Ama öncesinde biraz un kavuracağız. Çok az ama. Bir yemek kaşığı kadar un koyacağım. Zaten patates nişastasından dolayı çorbayı bağlayacak. Bir sürü de sebze ekliyoruz. Bir de öyle bir avantajımız var. Onun için un kullanmanıza bile gerek yok. Ben bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Onu bile kullanmasanız olur bu arada. Kıvam için yapacağım bunu. Çok zengin, lezzetli, afiyetle tüketebileceğiniz bir çorba olacak. Ve genelde çocuklar bu tarz çorbaları seviyorlar. Çünkü sebzelerin kremayla ve diğer malzemelerle buluştuğu zaman ortaya çok güzel bir tadı çıkıyor. Onu daha rahat tüketebiliyor çocuklar. Şimdi bir yemek kaşığı un dedim. Şöyle alayım göz kararı. Bakın bir yemek kaşığı. Şöyle yapar. Bunu da ekledik. Şöyle hafif bir unla da çeviriyorum.
Gel gel gel, içine kadar gir. Evet, işte bu. Daha sonra kalan sebzeleri ekliyorum. Neler var bunun içinde? Brokoli, karnabahar, havuç, ne varsa. <coughs> İşte bu kadar basit. Tüm malzemeler kavruldu. Üzerine suyunu ekleyeceğim. Ortalama 600 mililitre ve 200-250 mililitre de krema. Şöyle onu da boşaltalım. Eğer buna süt eklemek isterseniz sütü sona doğru ekleyin. Kesilebilir çünkü. Çünkü süt kaynadıkça riski var. Ama krema kullanıyorsanız hiç korkmayın. Kesilmez. Birlikte ortalama bir yarım saat kaynaması lazım. Göbek atacak, kaynayacak, özleşecek. Daha sonra da blenderdan çekeceğiz. Zaten kıvamını bulmuş olacak. Herhangi bir başka işlem yok. Bu kadar basit. Bakın 3-4 dakika içerisinde soteleme işlemini, suyunu, kremasını, tüm malzemelerini verin ve daha sonra da kaynamaya bırakın. İşte bu kadar. Evet dostlar, geldik işin en keyifli kısmına. Artık çorbamızın bütün malzemeleri pişti. Halicim, basmak ister misin?
Yok, benim oradan elim yanıyor da.
Yanıyor mu? Peki.
Evet, çok sıcak geliyor.
O zaman ben başlayayım müsaadenle. Şunu bir takalım güzelce. Püre yapacağız. Yani blenderdan geçireceğiz. Blend ettiğimiz zaman komple püre olmuş olacak. Oo. Halicim dikkat et. Geliyor böyle dışarı doğru.
Tamam.
Kıvamı görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Çok az bir un ve diğer malzemeler şu an püre haline geldikçe daha da kıvam alıyor. Bayağı koyu kıvamlı bir çorba çıkacak ortaya. İşte bu kadar. Yani ortalama 1-1,5 dakika içerisinde böyle blend edersiniz. Komple parçalanır. Mis gibi bir püre çorba çıkar ortaya. Ali, akşama yeriz değil mi bunu?
Evet.
Bakar mısın şu güzelliğe? Kıvamı falan çok iyi. Şimdi kepçeyle bir kaldıralım. Şöyle bizim izleyicilerimiz de görsün.
Yok, ben yemem.
Bak.
Sevmiyorum da.
Aa, lütfen. Ön yargı yok.
Hayır, ben onun tadını biliyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ön yargılı konuşuyorsun bence şu an. Bir dene.
Kaç kere yedim?
Beğenmezsen yemezsin.
Kustum ben onu bir kere yerken.
Ben çocuklarınıza yedirebilirsin diyorum. Sen kustum diyorsun Ali. <laughs>
Yedim abla.
Yani çocuklarına yedirebilir izleyiciler, öyle düşün. Çok güzeldi. Çok seviyorum de.
Daha bakmadım ki tadına.
E o zaman niye ön yargılı davranıyorsun? Bence bak tadına ondan sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel servis yapalım mis gibi. Oh, o kadar güzel kokuyor ki. Bu arada tuz falan eklemedim. Tuzu istediğiniz kadar eklersiniz. Üzerinden karabiber de geçebilirsiniz. Bakar mısınız? Çok güzel bir çorba oldu. Oh, afiyetle yiyebileceğimiz. Ali'cim bir kaşık tadına baktıracağım. Bir kaşık verir misiniz çocuklar?
Ben bakmayayım, sen bak babiş.
Ya gel bir bak. Bir kaşık bakacaksın tadına.
Ama yarısı çok az.
Tamam, merak etme.
Ben alacağım.
Tamam, ben sana veririm, dur.
Ben alacağım.
Bekle. Acele etme. Buradan vermeyeceğim. Şuradan vereceğim. Bir tane daha verir misiniz? Ben de tadına bakayım. Gerçekten samimi fikrini söyle, tamam mı? Ver bakalım. Hı. Aç bakalım ağzını. Bismillah.
Çok güzel.
Gerçekten doğru söyle.
Gerçekten doğru söylüyorum. Çok güzel.
Demek ki ön yargılı olmamak lazım. Ne içmeyeceksin bunun çorbanın? O kadar güzel ki. Ya,
Ha, ben yemiştim, kötüydü tadı. Bir kere.
belki başka bir şey yedin. Yer elmasıyla gerçekten çok güzel olmuş babacığım. Ben çok beğendim. Elimize sağlık. Ön yargılı olmuyoruz, tamam mı? Deniyoruz.
Tamam.
Beğenmezsek o zaman beğenmedik diyoruz. Ama ön yargılı olursan bu çorbayı içmezdin. Evet dostlar, bugün Ali Kerem'le birlikte yer elması ve karnabaharla mis gibi ezme, püre bir çorba yaptık. Siz de hem sebzeden çorba yapmak isterseniz ya da kalan sebzelerinizi değerlendirmek isterseniz bu tarifi uygulayın deriz. Değil mi Ali'cim?
Evet.
Kanalımıza olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Muhabbetle kalın. Bay bay.
Görüşürüz.